E-Kutu'dan herkese merhaba. Bugün yine yeni bir kutu açılımı, yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz ilginç bir ürün. Bir akıllı e, seyahat kilidi. E, çantanızı kilitleyebildiğiniz ilginç bir ürün. E, neden ilginç? Çünkü e, Bluetooth'la haberleşebiliyor. Application, uygulama tabanlı olarak telefonunuzla e, bağlantı kuruyor. Enteresan özellikleri var. İlginç özellikleri var. Hemen özelliklerine bakalım. Bu arada adından bahsedelim. Egee Touch adında bir kilit. E, firması, yani üretici firma DigiPass diye Amerikalı bir e, akıllı ürünler üreten firma. Şimdi özelliklerinden bahsedelim hemen kutuyu açmadan. Anahtarsız çalışıyor. E, dediğim gibi uygulamayla, application'la veya N F C etiketlerle çalışıyor. E, bir takip özelliği var. Yani çantanızı, bavulunuzu takip edebiliyor. E, isterseniz belirli bir nerede, ne zaman şeklinde takip yapabiliyorsunuz. E, su geçirmeme özelliği var. I P kırk üç sertifikası var. O seviyede su geçirmiyor. iki yıl boyunca da içindeki L R kırk dört pil dayanıyor. E, kutunun içinden neler çıkacak? Onlara bakacağız. E, kilidi neyle açabilirsiniz diye söylüyor. Smartphone, akıllı telefonla, N F C etiketlerle kendisine uygun, akıllı saatinizle, N F C smart kartınızla, cüzdanınızdaki. E, ve bu Universal U S B iki sıfır cable da pilinin bittiği zaman e, kilit kapalı kalırsa e, anlık açıp işleme devam etmek için e, gereken e, şey. N F C ve Bluetooth özelliği var. Bu arada T S A e, uyumluluğunun olduğunu söyleyeyim. T S A arkadaşlar e, Uluslararası Seyahat Birliği'nin oluşturduğu bir e, platform. Şu amblemle e, gösterilir. Ve bu e, şu demek, e, biliyorsunuz havaalanlarında güvenlik için sizin çantanız, bavulunuz kapalıysa bile güvenlik görevlileri açabilirler. E, bavullar alınıp verildiyse de siz görmeseniz de. E, eğer bir kilit koyarsanız açılması gerekiyorsa kilidinizi kırarlar. Ama T S A uyumluysa onlardaki anahtar sadece onlara özgü anahtar açabilir. Bu bunu anlatıyor. Bu da önemli bir özellik. Eğer kilidinizin kırılmasını istemiyorsanız e, mutlaka T S A uyumlu olmalı. E, havaalanlarındaki güvenlik görevlilerinin açabileceği şekilde. Şimdi kutumuzu açalım. Kutumuz nereden açılıyor? Aşağıdan açılıyormuş. Kutumuzun içinde neler var içeriğinde? Onlara bakalım hemen. Evet arkadaşlar, açtık kutumuzu. Ee, sarı renkte kilidimiz çıktı. Şöyle bir e, şey çıktı kutunun içinden. Bu içine koyulması için yapıldığı stand. Şu anda boş içi. Kutumuzu şuraya koyalım. E, garanti belgesi ve e, içinden bir adet de N F C e, Smart Tag çıktı. Bununla e, dediğim gibi programlayıp e, application'la, telefonla da açmasanız bununla direkt açabiliyorsunuz. Bu onu programlamak için. Bir kullanım kılavuzu çıktı. Nasıl kullanıldığını anlatan.
Şöyle gösterelim. Model G T bin olarak geçiyor. Özellikleri. Şimdi alalım elimize ve bakmaya başlayalım. Neler var? Şurada açma kapama düğmesi var. E, kilidiniz şuradan kilitliyor. Onu anlatacağız birazdan. Burada size bahsettiğim T S A kilidi var. Yani havaalanındaki güvenlik görevlilerinin T S A sıfır sıfır yedi kodundaymış bu kilit. Onların açabileceği yer var. E, şurada pil yuvası var. Pili değiştirilebileceğiniz yer. Şurada da e, pil bittiğinde e, pilin diyelim tamamen bitti. Kilitli kalmasını engellemek için o anlık müdahale edebileceğiniz pil bulana kadar e, bir U S B e, giriş noktası var. Şu şekilde. E, bunun haricinde başka ne özelliği var diye bakıyorum. E, burada N F C'yi dokunduracağınız yeri göstermiş Egee Touch. E, tabii bunun haricinde de e, bir de application uygulaması var. Onu da şimdi hemen gösteriyoruz arkadaşlar size. Arkadaşlar yeniden birlikteyiz. Şimdi uygulamasını indirelim ve gösterelim size. Biz indirdik bu arada. E, bir iOS cihazı kullanıyoruz. E, bir iPhone on. E, App Store'a girdiğinizde Egee Touch diye yazdığınızda Egee Touch Manager olarak çıkıyor zaten. E, aç diyoruz. Biz açtık. E, hatta kurulum da yaptık. Şimdi uygulamanın ana ekranında e, Add Lock deyip mutlaka kilit eklemeniz gerekiyor. Kendi kilidinizi eklemeniz gerekiyor. Şimdi biz onu ekledik. Onu da göstereceğiz ama. Bir de e, Share Lock Access var. Yani isterseniz birine e, giriş izni verebiliyorsunuz uygulamasında. E, yani şöyle düşünün. Te seyahate çıktınız. Sadece kendi telefonunuza kurup e, bu şekilde bir risk alırsanız telefonunuza bir şey olduğunda e, o çantayı açamazsınız, bavulunuzu veya çantanızı. Şimdi e, ana ekrandaki kilitler göründüğü için biz bir tane kilit ekledik. Sırt çantamız, sırt çanta e, adını verdik ona. Şimdi girdiğimizde e, bu arada bizde aynısının e, siyah modeli de var. İnceleme sırasında ikisini de e, inceledik. Farklı renklerde olabiliyor. Şimdi e, şuradan uygulamayı açtınız. Şuradaki on off tuşuna basılı tutmanız gerekiyor. Cihazdan bir ses duyacaksınız, sinyal duyacaksınız. E, bu sayede bağlanacak, e, aktif olacak, e, iletişime geçecek application'la. Bunu sadece hani e, ilk açtığınızda yapıyorsunuz. Seyahat süresince yeniden yapmanız e, gerekmeyecek. Hani tamamen kapatmak için kullanmadığınız zamanlarda. E, şimdi açıldı. Cihaz sinyal gönderdi. Şu anda e, kilitli. Şurayı çektiğimde oynamıyor. Unlock dediğimde gördüğünüz gibi oynuyor. Bunu çantanıza, bavulunuza tam o noktaya taktığınızda burayı kilitlemiş oluyor. Bu arada otomatik e, kilitle yapabiliyor açtıktan sonra isterseniz ama ben basıp kilitleyeceğim. Otomatik kilit fonksiyonunu açmadım. Şimdi neler var? Özellikleri, bunlara bakalım. Şurada e, tracking var. Bu çok önemli bir özellik. E, Okey diyelim. Şimdi burada şunu yapıyor. Bunu bir çantaya taktınız. Çantanızı belirli bir mesafede ona hassaslığını ayarlayabiliyorsunuz. Belirli bir mesafede sizden ondan uzaklaştığınızda ve o sizden uzaklaştığında E, Range alert near ve far, e, far diyor burada. E, sinyal vermesini sağlayabiliyorsunuz. E, yani çantanızı unutma, birinizin birinin çantanızı yanınızdan alma riskini bertaraf etmek için. Bu e, akıllı e, saat uygulaması için, yani iOS'ta olduğumuz için şu anda Apple Watch'ta gösteriyor. Burası çok önemli. E, bu trail cihaz, cihazın nerelerde çalıştığını gösteriyor. Yani en son nerede kilitlendi, nerede açıldı, bunun G P S takibini yapıyor. E, birazdan size bir rapor getirecek. E, Administrator şu caddede açtı, şurada, şu saatte kapattı diye bir loglama yapıyor. Direkt adresle tutarak. Yani bavulunuzun da en son nerede kilitlendiğini, nerede sinyal gönderdiğini bulabilirsiniz. Kaybettiğinizde havaalanında veya bir yerde. E, burası da yine e, çantanın adını, şey pardon, kilidin adını değiştirme, yeni şifre oluşturma gibi e, noktalar. Burada önemli bir şey var. E, kişileri de buradan yönetiyorsunuz, izin verdiniz. Manage Tag Fob, gördüğünüz gibi böyle bir alan var. Buraya giriyorsunuz. Buna tamam diyelim. Şu anda bu siyah kilidin e, tag'i e, görünüyor. E, ama isterseniz siz başka küçük N F C'ler de ekleyebiliyorsunuz. E, açıp kapatmak için. Mesela şöyle de bir şey var. Ürünle beraber geliyor veya alabiliyorsunuz ekstradan. Şu şekilde içinden N F C tagler çıkıyor. E, daha önceden size bir N F C tag videosu da göstermiştik hatırlarsanız. iPhone'la e, Philips e, Hue akıllı lambayı kapattığımız bir N F C etiket videomuz vardı. Onu da ekliyoruz kartlara, mutlaka izleyin yukarıda. Şimdi burada şunu yapalım. Add tag deyip ekleyelim mesela bu kilide. Yani sadece uygulamadan açılır halde değil de bununla da açılabilir halde yapın. Diyelim ki telefonunuz yanınızda değil, seyahatte. E, bununla direkt açacaksınız. Cebinizde bu duracak. Şimdi add tag diyoruz. Add tag diyoruz. Kilidimiz bu arada açık ama. Hemen benzersiz olan her etiketin benzersiz bir I D'si var. Onu yazıyoruz. E, yazdık. Bir isim verelim. N F C etiket diyelim. Arkadaşlar. Tamamdır. Add tag dedik. Şu anda datayı senkronize edip kilide gönderiyor. Başarılı dedi. Update successful dedi. İşleminizi yaptıktan sonra e, tek yapmanız gereken şu. Artık N F C e, çipiyle de açabiliyorsunuz. Yapmanız gereken şu. Diyelim ki kilidinizi açacaksınız değil mi? Şu anda kilitli. N F C modunda açmak için üç saniye basılı tutuyorsunuz şuradaki düğmeye. Artık N F C ile açılabilir hale geliyor. Dokunuyorsunuz ve açıyor. Kilitlemek için de buraya basıyorsunuz. Yani artık akıllı telefon yanınızda olması gerekmiyor. Direkt bu N F C etiketle de açabiliyorsunuz. Şu anda bağlantının koptuğunu söyledi e, akıllı telefonumuzdaki uygulama. E, son olarak size şimdi bir de şeyi gösterelim. E, cihaz uzaklaştığında, yani şöyle düşünün, havalimanındasınız. Hemen e, açalım. Havalimanındasınız ve cihaz uzaklaştı sizden. Yani çantanız sizden uzaklaşıyor. Ya düşürdünüz ya kaybettiniz veyahut da birisi aldı götürdü gibi düşünün. Evet, şu anda yeniden kontrol akıllı Telefondaki uygulamada kilitledik, bastık, açtık gördüğünüz gibi. Şimdi hemen size bunu da gösterelim. Evet arkadaşlar, mesela şimdi çanta üzerinde gösterelim. Biz bir çanta, sırt çantası kullanıyoruz. Bu sırt çantasında gördüğünüz gibi şöyle iki kilidin geçtiği bir delik var. Şimdi buraya taktık. E, şu anda açık pozisyonda. E, hemen girdik. E, kilidimizi yandaki düğmeye bir kez basıp aktif ettik. Aktif ettiğimiz zaman direkt application'da geldi. Bastık. Şu anda kilitli. Açık pardon. Bastığımızda yeniden gösteriyor zaten kilitli. Şimdi kilitli bakın. Şu anda bunun açılma şansı yok. Çünkü iki tarafın birbirine gitme şansı yok. Bayağı sağlam bir şekilde kilitliyor. Ee, burada da şunu göstereyim. Mesela çantanız, onu da şuradan anlatacağız. Çantanız şöyle. Ee, okey diyelim. Şurada e, sensitivity, duyarlılık ve range alert var. Ee, bunun e, sensitivity birazcık düşükte tuttuk. İsterseniz yükseltebilirsiniz. Daha hassas olabilir. Range alert'ta near olarak e, seçtik. Yani yakınımızda e, olmadığında çal gibi. Şimdi gittiğimizde, uzaklaştığında belirli bir noktaya, ben uzaklaşıyorum çantayla. E, alarmı duyacaksınız. Alarmı duyuyorsunuz şu anda. Yeniden aynı mesafeden menzile girdiğimde e, ses yeniden kesiliyor. Arkadaşlar unutmadan e, uygulama üzerinde size bu da yakınlığı gösterirken pil durumunu da göstereyim. Ana ekrandayken e, mutlaka pil durumunu gösteriyor. Cihazın şurada gördüğünüz gibi yüzde doksandan fazla pili var. E, de, ilk başta da söylemiştik, piller şarj olmuyor. Değiştiriyorsunuz ama e, normal ortalama kullanmada iki üç yıldan fazla gittiği söyleniyor. Mesela biz bunu yaklaşık altı aydır test ediyoruz. E, ve hiçbir sorun yaşamadık. Daha sonra da e, test ettikten sonra da sizlere e, çekim yapmak istedik başka bir e, ürünle. Yani pillerinin dayanma gücü de gerçekten e, yeterli seviyede. Bugün sizlere e, egeetouch'ın akıllı kilidini anlattık. Şu şekilde Smart Travel e, Padlock olarak geçiyor. Akıllı telefon uygulaması ile beraber kullanılabiliyor. Aynı zamanda kendi e, etiketleriyle, tagleriyle de kullanılabiliyor. Yani illa akıllı telefonunuzla uğraşmanız gerekmiyor yolculuk esnasında, acil durumlarda. Gayet kullanışlı özellikleri var. E, yakınlık sensörü var. Çantanız yanınızdan ayrıldığında size e, bunu bildiriyor. E, gayet güzel bir e, ürün olmuş. E, akıllı bir ürün olmuş. E, bugün sizlere bunu anlatmak istedik. Yine bir başka videoda E-Kutu'da görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz ve videomuzu sonlandırıyoruz.